Oh, no, what now?
Voila! <laughs> There are no relationships without challenges.
Benim iki çivim olması lazım. Çivi var mı oyun?
Challenges make you grow.
What is it with you? Can't you just leave us alone?
Oyunu direkt bug'a sok.
Whoa! When you're willing to face a challenge, you always learn something new. So remember, when you hear this sound, follow it, keep following it, and you will find the challenge you seek. Yeah! Welcome to your first couples challenge! Win or lose, you must do it together!
Ugh. Well, I guess we're gonna have to. All right, you wanna give it a try?
We haven't got time for this.
Oh, you afraid of losing?
Me? Huh, no way. Bring it on.
Oh, I'm gonna bring it.
Hop geldim abi. <clears throat> Buradayım.
Burada işaret var ne?
Hey, Cody! Over here!
Tak tak. Ee, ne diyor? Okey. Okey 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 okey.
Head, Cody.
Anladık.
Oh, you won't beat me.
Hadi abi.
I'm faster than them all.
Ben çıkmaya çalışacağım, sen de vuracaksın değil mi?
My hammer's faster than that.
Aynen. Aynen öyle abi. <laughs> Ne abi?
Slow.
Heh.
Slam it! That's right!
All righty.
<laughs> Bu nasıl iş?
Boom!
You missed.
Cool!
That's it.
Ah.
One more down!
Peekaboo.
Tamam bunu.
Yeah.
Abi çok hızlı yaptığın için seninkini algılamıyor. Niye öyle oluyor anlamadım.
I got this.
Abi ben kazandım.
I not too fast for you.
Kazandın. Vallahi son şeyde.
I'll beat you next
Güzel
Gel hadi bir daha gel.
time.
oyunmuş bu arada. <laughs> Hadi gel.
Gel bir daha gel. Gel bir daha gel.
Gel.
Gel hadi. Hadi gel.
Gel. Gel alayım seni.
Hadi gel bakalım nasıl yapıyorsun. Hadi. Tamam
Hope
Hadi gel.
mısın?
you bring your A game.
Tamam.
Hadi bakalım.
Easy.
Simple.
Boom.
<laughs>
Please.
Aldım.
Dur abi daha.
Bingo.
Hiçbir şey belli değil daha. Baya benim için sıkıntı bir oyun abi bu ya.
Yok lan.
Nothing to it.
Aldım aldım. Aldım.
Aldım.
Yes, I'm the champion!
<laughs>
Var mısın bir daha?
There. You were two against one.
Bir bir.
Yapalım mı?
Yok ya.
Yoksa gidelim mi? Evet. Kardeşlik kazandı. <laughs> Abi.
Ah, the sweet sounds of machinery.
Ee, burada ne yapacağız?
There's nothing better.
Ne?
Oo, girmeyeceğiz oraya abi. Onu anladık.
Ne yapacağız burada peki? Başka yol falan mı?
Abi bir daha atsana bir. Var mı vidan?
Nereye? Var, nereye atacağım?
Şu şu kı- sarı yere.
Ha buraya.
Aynen.
Ha işte.
Aynen. <coughs> Aynen. Şu boşluğu atsana abi. Yo dur bir dakika. Benim için bunun yukarı çıkmam lazım bunun için benim.
Nasıl çıkacağız? Buna çıkamıyoruz.
Bana yol yapacaksın abi. Bana yol yapacaksın abi. Bak sarı tahtalar var.
Aa gördüm, tamam gel. Gördüm gördüm.
Hold on tight.
Aynen.
Sen bu oyunu daha önce oynamışsın ya, yiyorsun bizi.
Şimdi dur bakayım abi. Aynen.
There's another machine in the way here, Cody.
Aa ben şaştım.
Abi bak. Şu- Aynen. Geç. Dur sen zıplama abi.
Oh, my head.
Aynen. Senin vidan lazım buraya. Sen gelince. Gel abi sen. İçeri gir. Aynen onu vidala. Gel. Şuraya bak. Yine. Nasıl göstereceğim ki sana onu? Aynen.
Aa, bak gitme gitme.
İşe.
Abi bir kere bastı da bana koymuştum.
Hayır o zaman. <laughs>
Aha sıçtık. Evet, sıçtığımızı anladım.
Ee, yine ben seni bana yol yapacaksın. Aynen sen bana yine yol yapacaksın abi.
Sıçtık sıçtık. Bu bölümü biraz zor geçeceğiz ya, baksana.
Yap abi yolu.
Yap.
Hop. Araba çalıştı ne oluyor? Abi biz yedik bu arada.
Sıçtık sıçtık.
<laughs> Evet biz yedik yani.
Be careful now, May.
Allah.
Cody, don't screw this up.
Dur şimdi dur. Gitme gitme gitme. Hayır.
Aa, dur tamam sendeyiz abi.
Bekle.
Bekliyorum.
Cody, don't screw this up.
Yeah, yeah, just get jumping.
Tamam. Bekle bir, bekle bir, bekle bir gitme. Dur bir, dur. Gitme gitme gitme.
Dur denedim abi be. Sen bunu tam benim burada ortalaman lazım. Evet, tam ortalaman lazım. Atıp.
Şurada dur dur ama.
Geçemem buradan.
Dur o zaman bekle. Bekle. Gel. Hayır yanlış yaptım pardon.
Abi tam ortaya atsana. Şimdi at. Ama çok geç kaldım. Bir daha çek. Tam ortala onu. Bekle.
Sal.
Yapış. Aynen. Çok iyi. Öbürünü de durdur abi. Aynen.
Öbürüne tam uçta bu. Hepsinin için.
Aynen öyle yap abi.
Tamam.
Tamam. Dur deneyeceğim. Bu gitti. Hop. Aa yok abi senin bir tane vidan şeye lazım. Önde üstte sallanan bir sarı tahta var. Aynen.
Yok.
Onu atman lazım bir tanesini alıp.
Aa tamam şimdi anladım. Şimdi anladım. Dur öyle değil.
Öbürünü çeksene abi. Aa, öbürünü çekseydin keşke.
Hayır hayır hayır. Ben aldım şimdi aldım. Şimdi anladım. Bekle.
Tam şunları ayarlamam lazım.
Dur. Tamam.
Beklettim bunu. Hayır basmayacaktım. Bu havadayken ben basacağım onu. Doğru.
Tak. Tamam mı? Abi onun yerine bunu ortala, tamam mı? Ortaya at.
Ortaladığında karşıya geçemez. Şunun tam buraya gelmesi gerekiyor.
Sen dinle abi beni. Abi sen beni dinle.
Tamam dinliyorsun.
Aklımda bir şey var.
Hadi.
Ortala.
Ha ortaladım senin için.
Şimdi öbür vid- vidanı al. Öbür vidayı.
Aldım.
Çek onu. Onu sarı tahtaya at abi.
Buna mı?
Aynen.
Attım abi.
At onu. Tamam. Gerisini bana bırak.
Bakalım hadi nasıl geçecekmişsin. Evet gerisi senin. Hani?
Geç kaldım. Dur dur bir dakika.
Hadi yaklaş.
Zamanlamayı tutturamadım. Ha bir dakika, o yüksekte kalıyor.
Arkadan mı?
O yüksekte kalıyor. Senin yapmak istediğin ne?
Sen geldiğin zaman bunun da sonuna kadar gelmesi lazım. Bak şimdi benim istediğim şu indiğinde böyle aşağı inecek, anladın mı?
Ha anladım. Anladım anladım. Evet anladım abi şimdi senin istediğini.
Şöyle durduracağız.
<clears throat> Ben biliyorum bunu.
Bekle. Gel. Bekle. Bekle. Atla şimdi buna. Tamam bekle.
Al onu abi.
Bunu al.
Öbürünü de al.
Bunu da al.
Aynen.
Tamam.
Üstteki tahta hiçbir işe yaramıyor herhalde.
Hayır yaramıyor abi. Bizim kafamız mı karıştırmış seni?
Ne bileyim abi, ben oraya koymuşlar.
Bekle.
Şimdi atacaksın üstteki sarıya.
Evet, şimdi onun sırası.
Nice one.
Ee, o üstte gel. Tamam bekle şimdi. Ben sana yol yapacağım. Şunu al.
Dur bir dakika abi, dönmesi lazım bir tur.
Şunu da al. Yok, bunu alayım. Sen ona bin, atladığında bana seslen, çevireceğim onu.
Atladım abi.
Bekle. Bekle. Atla. Hayır hayır hayır.
Aa, aşağıda kalmamam lazım abi.
Onun aynen üstte kalması lazım.
Bekle. At abi sen üstte. En üstte. Aynen.
Atla.
Aynen bu.
Hero slide.
Abi sana şey açıyorum.
Yol neredeydi lan burada? Ha buradaymış.
Ben buna vurunca ne oluyor? Aynen. Gel gel geç abi.
One more nail. Pull it out. Saw blade?
Aa.
Sana yine bir çivi daha veriyorum abi.
Really? Got it.
Hayırlı olsun.
Şimdi ben buradan nasıl gideceğim onu düşünüyorum.
That makes three.
Abi ben buradan yine vuracağım.
Tamam bekle o zaman.
Bak.
Basla hazırlan.
Koş abi. Koş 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 koş.
Gonna need a boost.
Aga be.
Ah bir bekle.
Yetişemedim.
Koşma koşma.
O tam giderken onun arkasından gideceğim.
Çiftlerle git abi. Aynen koşarak git. Geç kaldın geç kaldın.
Bas bas. Bassan geçersin ya.
Look at him fly!
Bastım da olmadı. Bir daha.
Bas. Yapacağım şey. Tam bunun dibine yaklaşmam yanlış. Bas.
Bastım olmadı. Niye olmadı? Bir daha gel.
Bas, <laughs> basmadın ki.
Bastım abi daha demin. Yani basıyordum şey kamera sana senin ekranını izlerken arkada kalmış kameram. Ondan vurmadı. <coughs>
Bas bas.
Heh sonunda.
Sıçtım. Arkanı dön.
Bana yol yapacaksın gibi.
Ben yine bir yol yapacağım.
Oh, great.
Yapacağım abi.
Another trust exercise.
What?
Bekle.
Çek abi baştakini.
You think I'm gonna miss?
Aynen.
I hope not.
Şimdi.
Buradakine. Yandakini atman lazım. Aynen. Şimdi ben onu atlayacağım. Sen hemen yanımdakini açacaksın.
Tamam.
Aynen.
Bir dakika. Bas sen
Abi şimdi çekmen lazım o videoyu. Aynen onu çekmen lazım.
Nereden? Çok güzel.
Güzel.
Bir üstü açıyorum.
Ee, bir üstü açsam benim ne işime yarayacak abi? Onu düşünüyorum.
Yaramıyor.
Ha şeyi açsana abi. Bir daha aynen onu açman lazım bir daha.
Ha. Tamam.
Aynen.
Tamam. Bir dakika.
Alttakini alabilirsin. Şunu aç abi. Aynen.
Tek atıyoruz ya. Tamam mısın?
En yukarıdakini açman lazım. En yukarıdakini abi.
Yayına odaklanmıştım.
Yok sorun yok abi. Hop.
You know, you two have pretty good teamwork.
Tamam geçtim.
I don't know about that.
Geldim. Geç abi.
Varımı açtım sana geldim.
Sure.
Ben de
Gel abi buradan.
There's the toolbox. Both of you, come on, help me break it open.
Kırayım mı bunu?
kır, vur.
Hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi.
I don't think it like that.
<clears throat>
Get up, hurry! It's getting away. We have to catch it.
Oh, let's get that grimy toolbox.
Gel. Tamam kovalayacağız.
Hang in there, tool buddies!
Neleri kolluyoruz yine ya.
We're coming to save you!
Geldim.
Toolbox, stop playing hard to catch!
Gel, gel, vurdu gel. Çivi atıyor bana.
Geldim. Vuruyorum bunu abi.
Vur ona, vur.
You'll never get away with this, you
Vur, vur, devam et, devam et.
Birkaç kere vuracağım.
Evet.
Go easy on
Gel şimdi sen.
Hey, watch those nails!
Aa dur. Ah iyiyim. Ben nasıl gelebileceğim acaba?
Ben gidiyorum.
Tamam geçtim ben. Geldim abi.
Hani yanlış mısın? Bir şey yanlış.
Kurtar abi kendini. Bayağı sıkıntılı bir bölge bu.
Oh, gotta hurt!
Aa!
He's getting away!
Öldüm, dirildim.
Faster, mate, faster!
Abi burada bir daha yeme sakın. Çok sıkıntı burada bir daha yeme.
Trying, but you're a bit heavy-headed.
Hayır. Ölme, ölme.
Tamam ben geçtim. Şuna vurmam lazım benim. Aynen. Abi bir dalaman lazım buraya gelip seriden.
Yani bas bas bas.
Çık yukarı abi. Aynen. At. Çok iyisin. Gel abi. Gel abi.
May, do I look like a nail to you?
Bana niye vurdun?
We're getting closer. Come on.
Sana mı vurdum?
Ha.
Abi geçmen, vidalaman lazım.
Bas.
Vurdum.
Vur bas.
Vurdum. Bir daha atıyor, vurdum. Vuramadım. Vurdum.
Ow. Good one, Cody.
Hadi gel.
Gel. Vidalarımı çağırmam lazım. Vidalarım yok. Beni bekle, beni bekle. Ee, ben gittim. Geri gel benim.
Geleyim. <coughs>
Bas. Abi gene düştüm ya.
Ya abi. Hadi hadi yaparsın. Daha nasıl gideceğiz buraya, oraya düş.
Böyle.
Seni bekliyorum şu an. Ha gel. Hadi bakalım savaş zamanı.
Satayım. Ne yapıyor lan bu?
Aa ne oluyor lan buna? Zincirler. Hah tamam abi. Dövebilelim diye bize yol bir şeyler verdi. Hadi. Elini kullanacağız abi. Vidalasana abi elini, kolunu. Kolunu vidala.
Got him, mate.
Aynen.
Good. Now get me to the other side.
Aynen bu.
Yol açtım sana. İlerle abi.
Geçtim.
Vur, vur vur kilide. Vur kilide.
Taste my steel, toolbox!
Kırdım ilk kilidi. Hop. Tekrar aynı şekilde abi.
Bir daha mı aynı şekilde yapacağız?
Bu taktik. Aynen. Sürekli aynı şekilde yapacağız. Sen vidalayacaksın, yol açacaksın buna.
Ağzımıza sıçacak gibime geliyor.
Abi.
Toolbox is crazy!
Yeah.
Bak zorlaştırıyor işi.
Next time I'm buying a smaller one.
<coughs> Ha. Abi dön. Sadece dön. Zıpla.
Görmüyorum. Bir şey görmüyorum.
Ben de görmüyorum abi. Ben kendime geldim.
Hayır.
Öldüm de.
Geldim.
Abi bir daha at. Seri bir daha at. Aynen. Aynen. Hayır ben de düştüm. Dur geliyorum abi hemen.
Çabuk.
Geldim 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 geldim. Aa! Abi niye çektin videoyu?
Ben çekmedim o attı.
Ha o mu? Bir daha aynı şekilde abi. Ama gittikçe işimiz zorlaşacak.
Sakın ölme.
Ölmem ölmem abi, sakin. Tek atacağız buna.
Hadi bak. Alacak gibi gelmiyor.
Atarız atarız. Abi kaç bir daha. Tamam. Eline dikkat. Eline dikkat.
Attım. İlerle.
Çak abi.
İlerle.
Geldim.
Hızlı hızlı hızlı.
Geldim geldim geldim. Ya gitti. Niye tutmadı? Gitti abi bu turda. Tutmadı benim şey ya. Yine delecek bir yerlere Allah'ım. Abi. Gittikçe zorlaşıyor.
Nasıl tek atma ya?
Dur atacağız abi dur. Tamam.
Her, her seferinde aynı şeyi bakamıyoruz ama.
Dur dur atacağız abi. Ölmeyeceğiz. Tamam hadi. At abi.
Hadi geç artık.
Aynen.
Kır şunu kilidini.
Aynen geçtim. Tamam kırdım.
Gelsin.
Kol gitti. <coughs> Ne yapıyorum lan ben?
Hareketlere bak ya.
Assassin's Creed miyim abi ben?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Oh, that's gotta hurt.
Bir hanım yiğidim.
Aha sprey geldi. Yok artık. Abi vidala, vida atsana direkt şeye.
Nereye?
Ya dur vida değil o. Dur dur tamam bekle. Abi. Ne yapıyor bu ya?
Öldüm. Kaç kaç kaç.
Uh, can't we
Talk about this too much.
We're long past negotiating, Cody.
Abi sinek mi öldürüyor bu, ne yapıyor?
Kaç yerine durma.
<laughs> Baba. <laughs> Gölgede durma abi.
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
Aa ben de düştüm.
Abi yapma.
Hayır ya.
Sen oynayacağım.
Ya tek atamadık abi. Yo baştan değil. Güzel. Ama tek atamadık.
Abi oyunu bozulmamışlar.
Yine sinek öldüreceğiz. Baba sinek öldürüyor bak. Bak bak. Bak hop. Buradayım. Hop. Bye bye. Vur.
Nasıl kaçıyor? Çift mi?
Shift'te de abi.
Ha.
Dur. Ben vuruyorum abi sanırım. Aa bu sefer sen atıyorsun abi onu.
Hadi be değmedi.
Aynen.
Good arm there, Cody.
Tamam güzel güzel, sorun yok. Böyle böyle.
Ha sıçtık.
Sokacağım yine bir daha atıp duruyor ya.
Lan tahta gidiyor, tahta gidiyor. Tahtayı kesiyorum.
Evet gittikçe küçülecek abi alanımız.
Oğlum ne tarafta doğru kesiyorsun?
Bu tarafta duracaksın abi. Benim tarafta.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Ağzımıza sıçtı abi.
Ha kalk kalk.
Uyanman lazım abi. Ben ölmem daha da alanı aldı götürdü bizim alanı harbiden. Tamam. Ha, bu kadar. Kalkmam lazım. Kalk. Abi yine sinek öldürecek.
Hey, get me back up there!
Tamam. Geç abi. Yapış. Bir tane daha be abi ya gitmedi.
Hadi be.
<clears throat> Daha da küçücük bir karede kalacağız abi.
Yine mi kesilecek?
Evet evet abi. Küçücük bir yerde kalacağız.
Abi yok böyle bir şey ya.
<clears throat> Bayağı zor yapmışlar. Güzel ama zevkli. Daha ne kadar küçülecek?
Tamam.
Bu kadar.
Bilmiyorum ki. Abi öldüm ben. Ben öldüm.
Abi kalkman lazım. Kafana vuracak. <laughs> Aha ne oldu lan? Aa düştüm. Abi dur. Sakın ölme. Geliyorum. Geldim. Geldim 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 geldim. Hadi. Buradayım.
Hadi.
Gel.
Cody, hop on and finish off that
<clears throat> Patladı bu sefer. <clears throat>
Abi böyle patlatırlar işte.
Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz. Harbiden çok iyiyiz.
Bunu nasıl tek attık ama?
Easy.
Look at them.
Tabii. Tabii çaktırma abi tek.
Çaktırma çaktırma.
Keser.
O, or orayı
<chuckles> Sen,
I'm so
kırpacağım ben, YouTube'a
sen,
ready for this.
atacak.
sen YouTube'a atarken aynen aynen YouTube'a
It tickles tickles.
Aynen.
atarken sen orayı bir kes tek atmış gibi.
Eh.
Aynen tek attık abi, tek attık ya,
<clears throat>
Thank you.
tek ya.
Oh, oh.
Tek tek. Kaçar mı?
Woohoo! I feel brand new! Look at me! I'm whole! I'm whole! You saved us from that rust and toolbox! Thank you, May.
Abi bugün bir kızla tanıştım.
Evet.
You are a true hero!
Oh, thank you, Hammer.
Hey, what about me?
Ünideyim işte.
Huh?
Evet.
I was part of this too. Where's my hero love?
Kız aptalın teki belli.
You see that explosion?
Anyway, we still have to get to Rose.
Oh, of course, of course! Sebastian, can you help him out?
Ee, şey.
They have to get to the other side.
Bir dakika abi.
Oh.
Senin TikTok'a bakacağım da.
Whoa.
Wow.
Flexible.
Huh.
Step on board.
Really?
Okay, you sure? Come on, it's safe.
Kaç izleyici var?
Oh, this doesn't feel safe.
Okay. Ooh.
I'm not sure.
Ee?
Just relax.
Uh, okay.
Don't worry, he's very precise.
Uh.
<clears throat> Neyse.
Sebastian, sling it.
Aptalın teki abi. Sürekli şey yapıyor. Yanlarından geçerken sürekli şey yapıyorlar.
Oh. Oh no!
Oo,
She's leaving!
Rose, wait!
oo falan yapıyorlar. Diyorum ne oluyor anasını?
We need your help!
Gittim yanlarına dedim hayırdır bir şey mi var, bir sorun mu var dedim.
Ee? Evet.
Yanından iki tane çocuk geldi.
Evet.
Oh, help us out!
Oh!
Rose! Oh, you stupid book!
Dedi ki
Oh, you've locked us in, you idiots!
sen hayırdır?
Now we're stuck in here.
Stuckness is a
Bak hile bak.
Dedim ne oluyor amına koyayım?
mental construct. If you stare at the closed door, you will miss one that's open.
Ha aynen aynen hayırdır kızlara mı yürüyorsun dedi. Dedim yok birader benim sevgilim var.
F Y I, there is only one door in this shed.
E o zaman niye cevap veriyorsun kızlara?
And one window.
Ben
Salak salak hareketler yapıyorlar dedim.
Good thinking, May!
Merak ettim sorun mu var diye dedim.
Let's go to the window. Whoa!
Dedi yapmayacaksın lan öyle bir şey.
Hope he's out of his mind, okay?
Dedim buranın şeyi sen misin? Ee, kralı sen misin dedim. Evet lan benim dedi.
Aa dur, lafını kesiyorum da.
<clears throat> İyiymiş dedim.
Lafını kesiyorum. Ya çok güzel lan bu.
Evet abi bayağı zevkli.
Oo bir şey şey şey. Aa öldü mü? O bas. Bomaya basmam gerekiyormuş.
Check out my move!
O abi bayağı zevkli bölüm bu arada ya.
Yeah, very cool, but just don't fall off!
Öldü mü?
Ah, don't worry.
Lan.
I'm pretty good at
Hı.
Me too! Woohoo!
Nasıl gidiyor lan? İşte bas bas çek.
Öyle yapıyorum öyle. <clears throat> Elektrikler geliyor ama dikkat et abi burada.
Ah, not getting fried again.
Çarpılmayalım. Tamam ben geçtim. Sen de geçmişsin.
Ee?
Buradan devam. Buradan devam.
Devam mı? İyi.
Öbürü nerede?
We need to time this together.
<clears throat> Öbürü de yukarıda abi.
All right, one more time.
Yukarıya buradan gideceğiz.
Koydum tekmeyi.
Sana bunu. Ee, hani?
Tamam. Aa niye böyle oldu? Abi süresi var.
Eski.
İkimiz aynı anda yapacağız. İkimiz aynı anda yapacağız.
Aa dur aşağı düştüm. Aynı anda mı yapacağız? O zaman hadi gel.
Sen istediğine geç. Ona mı geçiyorsun? Bekle.
Evet.
Sen başla abi. Senin zaten biraz daha uzun sürecek yol.
Tamam.
Ben de çıktım. Bastım ben.
Ha.
Aynen.
Bastım. Hayır hayır bu değil. Bu değil, öldük.
Eee, <laughs> öldük abi. Dur öbürüne gittim ben.
Diğerine gitmen lazım sen. Hadi.
Hadi. Bastım.
Bastım.
Çok iyi. Bastım.
Bastım.
Focus!
Ben de bastım.
Bayağı keyif aldım bölümden.
Gidiyorum ama.
Sen mükemmel bir ayrıntısın abi.
Onu göndermiyorum.
Zıplayacağız.
Ee, hani?
Oh,
<clears throat>
May, look, it's your old binoculars.
amazing! Let's find Rose!
Hmm.
Oh, oh, uh,
Rose?
Al işte.
yeah, yeah, we, uh, we need to find her.
Oh, yes, I know we look like dolls, but we're actually her parents.
I know who you are. Nothing escapes my lenses. Look.
Bir ekran atar mıyız ya?
What, in, in here? All right, okay, um, let's see, uh,
Bakalım abi.
Pompacısı.
Ama bu oyun bugün bitmez.
oh, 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 I look dead.
Ben zaten belli. O ne lan, adamların olmuş.
Am I dead?
Gördün mü adamı?
You're not dead.
Uyuyorlar.
What? What's going on?
O nasıl uyuma lan? Ayakta yatıyor lan.
Oh, no.
Orada yatıyor.
What's the matter with us?
Hmm.
Şey mi bu acaba?
All I know is that Rose sat down
Hipnoz gibi bir şey mi olduk biz? Ne oldu ya?
Ruhlarında mı acaba?
there with her dolls, and then you two came alive.
Öyle bir şey abi büyük ihtimal.
Just like that? You didn't see anything else?
Well, there was one unusual thing.
Why? What happened?
She was crying.
Oh.
I know, quite unusual for Rose, but I am a hundred percent sure because I could see her tears falling onto the dolls.
Tears were falling.
İstersen biraz ilerleyelim. Geri kalanına yarın devam edelim.
Oh, wait a minute.
Öyle yapalım abi. Bu bölümü de geçelim.
I know what happened.
Çıkalım.
Öyle yap.
It's a spell!
O zaman e, şeye geçelim hemen.
Don't be ridiculous, Cody.
Pompacı Simulator.
We've got to apply logic.
Evet.
May, we are having
Aynen öyle kayalım.
Pompacı Simulator.
a conversation with a pair of binoculars.
Hemen bir benzin istasyonu açalım seninle.
There is no logic in that.
For goodness sake, I don't even believe in spells.
Olur. Benzin kısmı bende. Ben pompalamayı severim.
But did you believe that you could be turned
Oo, en sevdiğim
Sana
into a wooden
iş diyorsun.
markete bırakayım.
doll? Huh?
En sevdiğim iş diyorsun.
Aynen sana marketi bırakırız.
Exactly.
Tabii.
It had to be the tears.
Bu da olur.
It was a spell, I am telling you.
So, if it is a spell, how do we break it?
Ya da istiyorsan abi burada da kalabiliriz.
Okay, okay, I got this. I got this. Yeah, me and Rose, me and Rose we read, we read all about all this spell stuff. I'm a virtual, I'm a virtual wizard, wizard right now, okay? okay? Just give me some space.
Ne diyorsun abi?
Okay, so if the spell was cast through her tears, then in order to break it...
İstiyorsan burada da kalabiliriz.
Oh.
Ona da biraz zaman ayıralım.
<laughs> In order to break it, to reverse it through her tears.
Tamam o zaman burada kalalım abi. Şu hikaye geçsin.
Boom!
Right.
Kapatalım hemen.
We basically have to find her.
Kaydediyor mu oyunu? Biz kendimiz mi kaydediyoruz? Kaydetmiyorsa çünkü tekrar oyunu otomatik alıyordur herhalde kayıt ya.
Spy on us again.
Really?
Mm-hmm.
Okay. Fine.
Okay.
Uh, do you know where to find her, Miss Binoculars?
Evet başlıyoruz sanırım.
Hmm. She's in her room. Go on.
Okay. Thanks. Uh, come on, May.
Ama
Yeah.
Uh, oh, but how do we get to her room from here?
Easy, we just climb the tree.
Ah. Huh. This way.
başlıyor sanırım.
What? You're never going to make that jump.
Yeah? Watch me.
Atlayamayacak.
Ah! Oh! God damn it!
Coming through, lovebirds!
Oh!
Whoa!
Oh.
Aha halat verdi.
Come on up!
Well, throw us the rope! It's too far.
Ya bu Meksikalı mı bu kitap ya?
Where there is love, no distance is too far.
Bilmiyorum ki. Benziyor herhalde Meksikalılara.
Oh, shut up and just throw us the rope.
Evet.
Okay, okay, man, relax.
Woohoo falan şarkı falan arkadaki.
Come on, huh? Huh? You want the rope?
Bak danslar.
You want the rope? Come on, you want it? You want it? Come on, come on, take it!
Bu kitap hayatımda gördüğüm en iyi. Aa şey verdi. <laughs> İp verdi bize.
İp verdi bize. E, ne yapacağız şimdi?
Evet. Abi biz bu bölümü geçelim.
Şu çevir.
Been there, done that, messed around. I'm having fun, don't put me down. I'll never let you sweep me off my feet.